Arkadaşlar selam. Biliyorum ki e, yine bir yerlere gidiyoruz. Belçika'nın, Hollanda'nın ve Almanya'nın kesiştiği bir noktaya gidiyoruz bugün. Ve gördüğünüz gibi önümüzde piknik yapıyoruz. Sarıyer börekçisinden börek aldık ve e, Sarıyer böreği yiyoruz. Ali'yi de göster. Evet, bu da benim kardeşim, işte otoyola bakıyor.
Ne ben?
Güzel bir alan. Ee, yani Belçika böyle işte benzin istasyonu var, yemek var, e, piknik yerleri var, konaklama otel var.
Bir de gözlük var.
De öyle şeyler var. Ee, sizi o üç ülkenin kesiştiği noktada da bir video çekeceğim inşallah. Ama o e, birazdan gelecek. Bu videoyu yayınladığımızda birazdan gelecek.
Anne, bana da çevirir misin? Bana da.
Arkadaşlar şimdi e, yola çıkacağız. O yüzden e, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Part ikide görüşürüz.
Ben oldum.